Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex T R ile keşfedin.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Beğenen eller dert görmesin diyerek genel piyasa değerlendirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Öncelikle dünkü videoyu izleyen arkadaşlar biliyor. Bugün dolar kurunda gevşemenin çok normal olabileceğini konuştuk ve bu tuzağa düşmeyin demiştim. Bugün bu düşüşler bir nebze olsun başladı. Tabii ki bu seviyede arkadaşlar sekiz buçuk lira seviyesini burada işaret ettik. sekiz buçuk sekiz kırk beş bandına kadar sert bir düşüş getirebilirler. Bu tamamen bir silkeleme hareketi olarak kalacaktır. Merkez Bankası sıkışan kuru iki yönlü, ya yukarı ya aşağı zaten. İkisinden birine tercih hakkı var. Bunu aşağı yönlü kullanabileceğini konuşmuştuk. Bugün hareket bu yönde geldi. Tabii ki bu hareketle birlikte beklediğimiz hareket tam manasıyla gelmedi. Bu tam manasıyla gelen hareket zaten olduğu zaman gram altında da beklediğimiz gibi sert bir düşüş hareketi ve alım fırsatı doğacaktır. Sonra tekrar yukarı yönlü hareket, özellikle kurla birlikte dokuz otuz seviyelere sert yükselişler beklediğimizi söyleyebilirim. Bu dönem bayram öncesi arkadaşlar beklediğimiz bir hareketti. Dolar kurundaki düşüş hareketleri normal olacaktır. Özellikle bayram sürecinde de altın ons üzerinde hafif hafif artık yukarı yönlü hareketlerin, kıyı kıyı yükselişlerin biraz daha hızlanmasını bekliyorum. Genel olarak piyasa beklentilerimiz bu yönde arkadaşlar. Yani dolar tarafında düşüş hareketleri devam edebilir. Bu düşüş hareketleri kalıcı bir düşüş değil. Sadece bayram döneminden sonrası tekrar yukarı yönlü hareketlerine başlayacağını konuşabiliriz. Şu an için bir düşüş hareketi çok normal ve ideal. Bunu zaten günlerdir konuşuyoruz. Özellikle dün tuzak olarak uyarıyla birlikte girdim. Daha sert düşüşler de olabilir belki. Ama önemli olan nokta paniğe kapılmamanız gerektiğini uyarıyorum. Benim zaten burada Dedelus ailesi diyorum. Dedelus olarak bir büyüğünüz olarak beni izliyorsanız, takip ediyorsanız buradaki benim uyarım hızlı sert düşüşleri panik yapacak hareket olarak görmeyin. Ben bu uyarının aynısını şuradaki düşüş hareketinde de yapmıştım. İki gün içerisinde tekrar fiyatların nasıl yukarıya zirveye çıktığını herkes görmüştü, şahit olmuştu. Yani arkadaşlar biz öncesinde sonrasında kriz anlarında her zaman ben buradayım. En ufak bir silkeleme hareketinde, büyük düşüşlerde, buhranlarda her zaman yanınızda olmaya çalışırım. Yani söylediklerim zaten yatırım tavsiyesi değil ama genel şahsi fikirlerim, genel düşüncelerim sizler için de sizlere iyi geldiğini bildiğim için Bu şekilde videolarıma son hızla devam ediyorum arkadaşlar. Diğer yandan tabii hepinizin beklediği altın tarafı var. Altın tarafında bir süredir sabit gidiyor. Fiyat beş yüz T L bandına indi, dört yüz doksan beş beş yüz dört lira seviyesinde gitgellerine devam ediyor. Tabii burada bakalım. Beklediğimiz normal hareket arkadaşlar. Bu zaten geçen hafta beş yüz dört lira seviyesi üzerinde kapanış yapamadığımız için bir alt destek olan dört yüz doksan beş lira bandına gidip gelmesi son iki videoda konuştuğumuz olaydı. Bugün baktığımızda dört yüz doksan beş liraya bir iğne ile birlikte tekrar tepki yükselişi devam ediyor arkadaşlar. beş yüz dört lira seviyesini bulmadığı sürece aşağı yönlü düşüşler devam edecektir. Özellikle bayrama kadar bu düşüşler alım fırsatına çevrilebilir. Dolar yukarı yönlü döndüğünde özellikle sert yükselişleri görmeye başlayacağımızı ve beş yüz dört lira seviyesi üzerinde kapanışlar yapabileceğimizi ben düşünüyorum. beş yüz dört lira seviyesi üzerinde sağlam bir hafta kapanışı yapmadığımız sürece acele etmeyin arkadaşlar. Her an yeni alım fırsatları karşınıza çıkabilir. Ama beş yüz dört lira seviyesinin üzerinde artık kalıcı olmaya başladıysak o zaman görün ki yükseliş daha da hızlanacaktır. Daha da seri bir şekilde ivme kazanarak katlaya katlaya gidecektir. O günleri de göreceğiz arkadaşlar. Elinde gram altın tutan kardeşlerim güzel kazanacaklar. Zararda olan arkadaşlarımız var. Onlar da zararlarını telafi edecekler. Hiçbir korkuları olmasın. En azından benim şahsi fikirlerim bu yöndedir. Dün ne diyorsam bugün bu arkadaşlar, yani yeni bir gündem olmuyor. Bugün yükselecek, yarın düşecek. Yani rüzgar ne tarafa dönerse ona göre dikkat çekmek, ilgi çekmek için sizleri yanıltmak istemiyorum. Genel beklentilerimi, genel piyasa üzerindeki değerlendirmelerimi hemen her gün yüklemeye çalışıyorum. Yüklüyorum ki sizlerle daha yakın olalım, daha samimi, içten sohbetlerimiz devam etsin. Hafta sonları da elimden geldiğince canlı yayınlar yapmaya çalışıyorum. En azından karşılıklı ikili fikir alışverişi olur diye. Tamamen arkadaşlar Dedelus ailesi dediğim aile, beraber büyüyoruz, beraber büyüyeceğiz, hep beraber olacağız, birlikte olacağız, birbirimizi tanıyacağız. Özellikle yorum yapan arkadaşlara, Twitter üzerinden yazan arkadaşlar var. Herkesle öyle aşina olduk ki birbirimize, artık gerçekten bir aile noktasına gelme yolundayız. Bu yüzden hepinize yine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve altın ons tarafını değerlendirmek istiyorum. Altın ons tarafında arkadaşlar beklediğimiz nokta bin yedi yüz seksen bölgesi, kırdığı bölgeye retest hareketinin tam olarak gelmemesiydi. Bu hareketi yapması normal karşılanabilir ama hareketli ortalamadan bir tepki alarak yukarı yöne döndüğünü görebiliyoruz. Bu seviyede özellikle bayram haftasını bir yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle iş piyasamız kapalıyken uluslararası da altın ons yine işlemine devam edeceği için orada bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Dolar kurundaki hareketlilik ve altın onstaki yukarı yönlü beklentilerim devam ediyor. Dolar tarafında aşağı yukarı sallama hareketleri olacak, insanları sallayacaklar. Ama genel olarak altın ons tarafındaki beklentilerim devam ediyor arkadaşlar. Günübirlik yatırım yapılmaz, günübirlik işlem açılmaz.
En azından benim şahsi düşüncem bu yönde, korkulacak bir durum olduğunu henüz düşünmüyorum altın ons için. Özellikle bir haber akışına bakar ama tabii ki altın onsun ne derece baskılandığını da unutmamak lazım. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Altın ons özellikle A B D'de Yellen ve Fed tarafından baskılanıyor, baskılanmaya çalışılıyor. Sonuna kadar bunu bu şekilde götürmeye çalışacaklar. Bunu da yakından takip edin arkadaşlar. Özellikle her zaman diyorum ki videolarla yetinmeyin. Haber okuyun, dünya gündemine bakın, ülkemiz gündemine bakın ve Google aracılığıyla zaten bütün gazetelere, haberlere, İngilizce içeriklere, Arapça, Çince her ne olursa olsun Türkçe karşılığını bulabiliyorsunuz. Bir tuşla size çeviriyor. Bu kadar kolay olan bir ortamda okumaktan, araştırmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyidir bu dönemde. Gümüş ons tarafında yirmi altı dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. yirmi altı dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamazsak yirmi beş dolara kadar sert bir düşüş gelebilir. Bu da gram gümüş tarafında özellikle beklediğimiz gelmeyen yedi lira seviyesine bir düşüş getirebilir. Bu düşüş gelirse güzel bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Bu düşüş gelmezse tabii ki ilk hedefimiz yirmi yedi dolar arkadaşlar. Buraya sıkışan bir gümüşten bahsediyoruz. Özellikle düşen trend kırıldıktan sonra tekrar burada destek noktasının aşağısında kaldı ve aşağısında kalmaya devam ediyor. Burada yirmi altı dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamazsak, gün kapanışları ve hafta kapanışı gelmezse gümüş ons tarafında bir aşağı desteğe teyit almak için gidebilir. Bu böyle bir durumda, böyle bir ihtimalde çok güzel alım fırsatı gümüş tarafında gelecektir. Her zaman diyorum ya, mal alırken kazanılır. Özellikle böyle ürünlerde alırken kazanacaksın. Adamlar yedi seksenden gümüş aldırdılar. yedi seksenden gümüş aldırdılar sekiz buçuk gelecek diye. Ben dedim ki sekiz buçuk lira hedefim var ama ben bu hedefe kadar bozdurmadığım gibi yeni alımı önermiyorum. Yeni alım yapılacak bölge özellikle yedi buçuk lira seviyesinin aşağısında ilk parçalı alım ve daha sonra yedi yirmi yedi lira seviyeleri takip edilmesi gereken bölgelerdir diye defalarca konuştuk arkadaşlar. Sürekli izleyen arkadaşlar bunu teyit edebilirler, yorumlarda belirtebilirler. Bekleyen kazanır, bekleyen kazanmaya erken başlar. Çünkü acele edip yüksekten alan arkadaşlar özellikle bir, bir buçuk ay kadar terste kalıyorlar. Bu terste kaldıkları süreçte de oraya saldırıyorlar, buraya saldırıyorlar, zarar etmeye. Yani bu da zarar etmelerine sebep oluyor. Bir yandan zararlarını bastırmaya çalışıyorlar. Kar eden insanları gördükçe zararına işlem açmaya devam ediyorlar. Bu kötü bir psikoloji. Özellikle yeni giren arkadaşlarda bu çok olur. Buna aldanmayın, kapılmayın arkadaşlar. Burada beklememiz gereken noktalar belli. Özellikle gümüşün ons tarafında aşağı yönlü kırılım gelir, geldi zaten. yirmi altı dolar desteğin üzerinde kalamazsa aşağı yönlü yirmi beş dolara kadar sert bir düşüş olacaktır. Bu da yedi lira ve yedi liranın altında da alım fırsatları karşımıza çıkarabilir, bizlere sunabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Ha, gelmezse ne olur? Gelmezse de bir parça yedi yirmiden alan arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde de kar kaçırmamış olurlar. Bunu her zaman böyle söylüyorum, böyle anlatıyorum. Bu işin felsefesi, mantığı bu. Kimse dibini sıyıramaz, kimse de zirvede satamaz arkadaşlar. Biraz açgözlü olmamak lazım. Biraz Kar ettiğini görünce satmak lazım. Ucuz olduğunu düşündüğünüz zaman parça parça almak lazım. Tüm paranızı yatırırsanız mutlaka zarar edersiniz. Yani kar edebilirsiniz ama zarar etme riskinizin yüksek olduğunu da unutmayın diyerek videoya son vermek istiyorum. Herkese güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Hafta açılışıyla birlikte bugün ilk videomda sizlerle beraberdim. Genel olarak fikirlerimi beyan ettim. İlginiz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız bana en büyük destektir. Beğenen eller dert görmesin diyerek hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, selametle kalın.